6,2 büyüklüğünde yaşanan deprem ve ardından yaşanan sarsıntılar. İstanbul yeni güne endişeyle başladı. İstanbul'da geceyi birçok vatandaş tabii sokaklarda geçirdi. Daha çok kısa bir süre önce 4,1 büyüklüğünde bir deprem daha meydana geldi. AFAD'dan gelen uyarıyı bir kez daha tekrarlayalım. AFAD'dan gelen uyarıda riskli binalara girilmemesi konusunda çağrıda bulunuluyor. Peki bir riskli binayı nasıl anlayacağız? Bu sorunun yanıtına bakacağız. Değerli yayın konuklarımız olacak bu saat diliminde. Çok değerli bir yayın konuğumuz kentsel dönüşüm uzmanı Mimar Nihat Şen'le birlikteyiz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. İyi yayınlar, günaydınlar.
Çok teşekkür ederiz. Biz deprem sonrasında hep yaptığımız yayınlarda bu ifadeyi çok kullanıyoruz. Riskli binalara girmeyin. Ama şimdi bir binanın riskli olduğu ya da bir binada bu yaşanan depremin hasar verip vermediğini biz nereye bakarak anlayacağız?
Tabii bunu çıplak gözle bazen göremeyebiliriz ama böyle depremden sonra vatandaşlarımız kendi gözleriyle hemen o binanın özellikle yumuşak kat tabir ettiğimiz kat, yani bodrum ve zemin katlarda kolonlarda, kirişlerde herhangi bir çatlak var mı yok mu? Kolon kiriş birleşim noktalarında bu gözle görülebilir bir hasar oluştu mu oluşmadı mı? Duvarlarda çatlaklar var mı? Bunları vatandaşlarımız çıplak gözle görebilirler. Dün yaşadığımız depremde beklediğimiz bir İstanbul depremiydi ama esas beklenen İstanbul depremi olmadığını jeofizik mühendisleri, yer bilimcileri söylüyor. Bu konuda yetişmiş çok değerli hocalarımız var. Onların vereceği bilgiler doğrultusunda ancak biz kendi branşımızla ilgili yorumlar yapabiliriz ama yani üzülerek ifade edeyim, hala depremde ne yapacağımızı öğrenmiş değiliz.
Maalesef. Maalesef.
200'ün üstünde vatandaşımız o panik haliyle kendini işte balkondan atlamalar, hemen asansör merdivene koşmalar gibi.
Donup kalıyoruz o anda.
Yani o anda evet.
Yani yapmamız gerekeni bir türlü hatırlayamıyoruz.
Halbuki bir deprem kuşağı üzerindeyiz. Yıllardır ifade ediyoruz. 99 yılından beri, yani yakın tarihte defaatlerce de Türkiye'nin her yerinde depremlere maruz kaldık ki en son 6 Şubat 11 ilimizi etkileyen asrın felaketi dediğimiz peş peşe olan iki deprem.
Maalesef.
Tabii deprem olacağı aşikar. Bundan sonra da devam edecek olacak. Binlerce yılda olduğu gibi olmaya devam edecek. Her zaman söylediğimiz bir şey var. Tabii geçmişten kaynaklı sorunların üstüne kar yumağı gibi sorunlar yüklendiği için yapı stoğumuz maalesef ekonomik ömrünü yitirmiş durumda. Bunun birçok nedeni var. Tabii çok vizyoner, uzun vadeli imar planlarının yapılmamasından kaynaklı. Biraz da hızlı bir Köylerden kentlere göçlerin hızlı olması hasebiyle bu yapı stoğuyla bugün karşı karşıyayız.
Bunu şimdi derinleştireceğiz. Özellikle kentsel dönüşümü çok konuşacağız ama şu soruyu sormak gerekiyor.
Evet.
Siz dediniz ki işte kolonlar ve kirişler.
Evet.
Evde görmüş olduğumuz her çatlak, duvardaki her çatlak bu binanın riskli olduğu anlamına mı gelir yoksa bina bize başka bir şey mi anlatır?
Her çatlak duvarlarda özellikle veya kılcal çatlaklar binanın riskli olduğunu ifade etmez. Bu bir alçı, boya macunu çatlağı da olabilir, yüzeysel bir çatlak da olabilir. Ama özellikle tabii bu işin teşhisini, net kararını verecek olan o konuda uzmanlaşmış kişiler. Ama özellikle binaların bodrum katlarına dikkat çekmek istiyorum. Çünkü bodrum katlarında özellikle 2000 yılı yapılan öncesi binalarda maalesef binaların gerekli korozyonlanmaya karşı tedbirleri alınmış olmayabilir. Binalarda bilinçsizce tadilatlar olabilir.
Evet.
O temel üst bölgelerinde, yani kiriş dediğimiz yatay taşıyıcı elemanlarla kolonun birleşim yerlerinde, oraya yakın bölgelerde derin çatlaklar eğer görüyorsak işte bir zafiyet olabilir. Kesin risklidir demek ancak hesaplamalar neticesinde bunu söyleyebiliriz. Vatandaşlarımız her çatlak bu binada bir risk var, bir paniğe girmenin bir manası yok. Eğer böyle çok şüpheci bir tabloyla karşı karşıyaysa hemen ilgili belediyesine veya bir mühendise müracaat ederek ve o binada bir zafiyetlik olup olmadığını gözlemleyebilirler.
Şu soru çok soruluyor. Hemen birazdan sıcak noktalara gidelim. Siz de karşılaşıyorsunuz. Biz binaları depreme karşı dayanıklılık testine çağırdığımızda yapılan işlemler binaya zarar verir mi söylentisi de çok fazla var.
Evet.
Gerçekten böyle bir şey mümkün mü?
Hayır. Çünkü karot ifade ettiğimiz, yani beton alınma şeklidir.
Evet.
Binanın taşıyıcı sistemlerinde donatı bölgelerine rast gelmeyen yerlerden alınır. Yani demir donatı olmayan bölgelerden alınır ki bu konuda konunun ehli ve uzman kişiler bunları nereden alacaklarını çok iyi bilirler.
Evet, bu çok önemli çünkü vatandaş bundan da endişe ediyor.
Evet. Evet.
Karot örneklerinde.
Hemen akabinde de oranın gerekli malzemelerle doldurma işlemi yapılır. Vatandaşların müsterih olsun. O konuda eğitim almış kişiler o binanın veya taşıyıcı sistemin neresinden numune alacağını çok iyi bilirler. Bunlar binalarda bir zafiyetlik yaratmaz.
Evet. Bir başka değerli yayın konuğumuz da şu an itibariyle yayınımıza katılıyor. Çanakkale'de Profesör Doktor Aydın Büyüksaraç da bizlerle birlikte. Aydın Hocam, yayınımıza hoş geldiniz. Kolaylıklar dileyelim.
Teşekkürler, günaydın.
Günaydınlar, konuşacağız, değerlendireceğiz ama İstanbul tabii dedik ya geceyi dışarıda geçirdi pek çok İstanbul'da. İstanbul'da yeni gün nasıl başlıyor sorusuna yanıt arayacağız. Merve İzci Özmen bizi bekliyor.